Merhaba arkadaşlar. Teknemize geldik. Teknemiz karada biliyorsunuz. Römork üzerinde depomuzda. Ee, kışın ya da yazın yağmur oluyor, çamur oluyor. Ee, soğuklarda korunması için bize kışlık oda brandası lazımdı. Ee, kışlık oda brandası da e, pahalı biraz, fiyatlı. Yaptıralım dedik. Üzerindeki brandanın kenarlarına yaptıralım dedik. Dikiş yapabiliyorum, dikiş makinesi kullanabiliyorum. E, makinalarım var diye kendimden, elimden de geliyor. Böyle şeyleri de yapmayı seviyorum. Kendim yapmayı seviyorum. İşte su geçirmez kumaş aldım. Kenar çerçeve olarak onları kullanacağım. Onların içine de o şeffaf malzemeyi kullanacağım. Fermuar dikeceğim. Seyyar bir şekilde yapmaya çalışacağım onu. Fermuar nasıl olur, takılır. Kendim deneyip göreceğim yani bu tentiyi şu demirlerden çıkarıp makinenin altına götürüp kendim dikeceğim yani benim makine inşallah diker, benim konfeksiyon makinesi. Bu branda biraz daha kalın. E bir de bu şeffaf branda, e, branda da naylon da kalın. sıfır seksen milimmiş. Yapmaya çalışacağım. Yaparsam eğer bu videoyu paylaşıp sizlere de bir fikir olacak. Şablon çıkarmak için malzeme aldım bu şekil. Kalemle çizeceğim. Falçatayla, makasla kesip iğneyle sabitleyip bir şeyler çıkaracağım. Kalıbı düzgün bir şekilde çıkarmaya çalışacağım. Şimdi o işe başlayalım. Yapalım, görelim bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bu tarafta uyguladığım şablonu çizdim. Aynı bu şekil buraya geçirdim. Gördüğünüz gibi çizdiğim çizgiler tutuyor. Birebir aynı, bu tarafta aynı. Aynısını tersini bu tarafa yapacağım. Aynısını. Dıştan şablonu şu şekil çizdim. Şöyle göstereyim. Düğme yerlerini şu şekil gerdirdim. Burada bir gerinti olduğu için hafif bir burada patlak vereceğiz. Şu şekil. Şöyle çizdim. Yani şöyle rastgele çiziyorum ama bant genişliğini eşit yapacağım şu aralıkları. Şuradan şu şekil gelecek şu bant. Böyle. Bu şekilde arkaya doğru devam edecek.
Arkadaşlar dikime geçtim. Bu şekil çıkardım şablon kalıplarını. Parça parça numaralandırdım bu şekil. Bakın şurada. Şöyle. Buraya bir parça kestim. Sonrasında bak buraya iki numara yaptım. Bu şekilde böyle parçaları numaralandırdım ki karıştırmayayım yerlerini diye. Şablon bu şekilde. Kumaşları parça parça ayırdım. Numaralandırdım bu şekil sabunlarla. Şu dört numaralı parça. Şu da bir numaralı büyük parça. Şöyle. Bir numaralı parça. Ve parça parça koydum. Şimdi bu şekil burada dikimini gerçekleştireceğim. Dikerken göstereceğim sizlere. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ancak bu şekilde tabii bir makineniz olması gerekiyor ya da birine diktirmeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, brandamızı bitirdik bu şekilde. Depoya koydum. Depoda yaptık yani. Montajını yaptım. Bu şekil burayı bu bölgeye kadar fermuarlı yaptım, komple çıkabilir. Şu ara bölgede fermuar koydum. Ön güverteye geçebilmek için. Şöyle klips koydum. Brandayı toplamak için. Hava alması için burayı da o şekil yaptım. Şu kendinin geçme yerleri vardı orijinal. Onları onlara göre şuraları yaptım, deldim. Arkalarına da şu flexi malzemeden koydum. Göstereyim size yakından. Şekil. Şöyle açıyorum. Böyle saldık. Bu şekil. Böyle bir görüntü oldu. Elimizden bu kadarını geldi. Bunun içine malzeme koymadım. Şunlara koydum bakın. Buraya, şu bölgeye kumaş koymadım. O yüzden şurası hafif kırışık duruyor. Onun nedeni de şurada girinti çıkıntı olduğu için esnesin diye. Geçtiğinde şu şekil göstereyim. Bu şekil geçiyor. Arkalarına da şu şekil flexi malzemeden, işte bu şeffaf brandadan koydum. Etrafını diktim. Yani fazla çıt çıt masrafını yapmaya gerek yok. Krom, cıvat çıt çıtlar pahalı biliyorsunuz. Tanesi yüz elli iki yüz liraya geliyor. Alt çıt çıt, üst çıt çıtla birlikte. Elimizdeki kaynaklarla bu şekil yaptık. İlk defa kendim yaptım. İlk yapmamıza göre gayet başarılı. Şu şekil fermuar kullandım buraya. Buraya arayı kapatıyor bu şekil. Şöyle üstünü kapaklı. Şu şekil üstünü kapaklı yaptık. Şöyle.
İlk yaptığımızda şu malzemenin şurası da şöyleydi. Çok gerildi branda. Sonra çıkardım. İki katı malzeme kullandım buraya. Rahatladı burası. Oturdu bu şekilde. Şöyle yanı bu. Arkasını göstereyim size. Arkası da bu şekilde. Çift yönlü fermuar düşünmüştüm. Hem buradan bu şekil açılması, hem bu taraftan, bu taraftan açılmıyor. Buradan geçiyor. Komple bu şekilde dolaşıyor. Bu bölgeye geliyor. Kapı olarak açıldı, şu şekilde topladım. Böyle buradan giriş çıkışımızı bu şekilde yapacağız. İçten görüntümüz gayet güzel oldu. Bu şekil toplamalı yaptık. Toplamalı bu şekilde. Hava almıyor. Burası da güverteye geçmek için aynı şekilde, yanına aynı. Ön camımız. Ön camımız da bu şekilde. Çift yönlü fermuar demek istediğim. Şuradan bu şekilde açıldı mı? Bir de bu tarafta şöyle açılmasını istedik. Ama burada geçme yeri var sadece. Fermuar yok. Çift yönlü fermuar olmuyormuş bunlarda geçmeli olunca. Sabit, sabitlerde olabiliyormuş. O yüzden biz seyyar yapacağımız için bunları yazın çıkaracağız. Kışın takacağız. Gayet de başarılı olduğunu düşünüyorum. Dikiş makinesini de amatörce kullanıyordum. Ama dediğim gibi bir şeyler yapmaya çalıştık.
Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bana destek olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.